Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte gemi yapma oyunu oynayacağız. Evet arkadaşlar, ama bugün sona girme taktiği falan göstermeyeceğim. Aslında göstersebilirim ama göstermeyeceğim. Bakın arkadaşlar, beyaz takımdaysanız bakın arkadaşlar, şimdi bunu yapın ama evet arkadaşlar, bunun işe yaraması için bir tane tahta blok, mıknatıs ve tornavidanı lazım arkadaşlar. Bunları alırsanız bunu yapabilirsiniz. Şimdi bakın arkadaşlar, burası böyle. Şimdi bakın buradan şöyle iki blok uzak yapıp bakın bunu siliyoruz, tamam mı? Sonra arkadaşlar şuraya bir tane böyle yani istediğiniz sandalye koyabilirsiniz ama bu daha iyi oluyor arkadaşlar genelde bunda. Sonra bakın bunun ankorunu kapattınız mı arkadaşlar? Sonra mıknatısı açın. Arkadaşlar sonra evet arkadaşlar böyle döndükten sonra eğer bunu bırakırsanız böyle gidip ölüp hem de ileride böylece para kasabiliyorsunuz arkadaşlar. Ama arkadaşlar ee, bununla bitmedi tabii ki de. Şimdi başka bir şey de yapacağız. Ve evet arkadaşlar, şimdi bakın şimdi ben ben evet arkadaşlar bakın bu en hızlı gemi yaptığım şey nasıl yapılır biliyor musunuz? Evet arkadaşlar, büyük ihtimalle bilmiyorsunuz. Bakın çünkü hiçbir şey yok. Yani arkadaşlar bakın şimdi şöyle yapın. Bakın metresi olanlar bunu metreyle alıp uzatabilir ama metresi olmayanlar şöyle yapsınlar. Bak, bakın metresi olmayanlar sıra sıra blok koyun, öyle olsun. Bakın şimdi böyle bir şey yaptık ya arkadaşlar. Sonra arkadaşlar şuraya ne kadar balonunuz varsa koyun böyle. Ama metreyle yapanlar metreyle değil, yoksa olmuyor. Ve evet arkadaşlar şimdi buraya bir tane roket koyun. Yani bu roket ya da kırmızı roket, o, o fark etmiyor. Ve arkadaşlar bakın şimdi ben şimdi bu, bu bitti ya. Bakın şimdi ben bunu sileceğim çünkü ben de gerçeği kaydetti. Bakın arkadaşlar şimdi böyle bir şey yapacaksınız. Jetpack olanlar jetpack alsın çünkü birazcık işe yarıyor jetpack. Bak şimdi şimdi başlatıp şuradaki şeye bastığımda bakın ne oluyor. Bakın, bakın arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle uçarak sona gidebiliyoruz. Yani benim gösterdiğim taktiği yaparak sona gidebilirsiniz de. Ee, arkadaşlar birazcık bir dakika kapandı. Neyse arkadaşlar, e, yalnız bunu tutturmanız önemli değil yani. Eğer tutturamazsınız jetpack'le de gidebilirsiniz. Arkadaşlar neyse arkadaşlar, ben şimdi size gösterdiğim için burada hazineyi almak istemiyorum. O yüzden hemen öleceğim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi öldüm. Neyse. Neyse arkadaşlar şimdi bir farklısını gösterelim. Bakın şimdi. Bak şimdi bir de şöyle bir şey var. Şimdi bakın ben de şu blokla çalışıyor. Bakın şimdi şöyle bir şey yaparsanız sona gidebiliyorsunuz. Şimdi siz belki yapım aşamasını görmek zorunda değilsiniz ama bakın.
Bakın böyle bir şey yapacaksınız, bu böyle gelecek. Bakın şimdi e, böyle e, oyunu başlatmadan gitmek isteyenler tornavidayla kullanabilir. O zaten çok basit arkadaşlar. Neyse arkadaşlar şöyle hemen işimize bunları koyuyoruz. Sonra arkadaşlar bakın bunun ankorunu kapatıyoruz ve arkadaşlar tornavidası olanlar için bunu kırıyoruz. Tornavidası olmayanlar da e, direkt böyle yerde yapıp baş fırlat deyip gidebilirler. Bakın arkadaşlar şimdi abi bu uçmuyor diyebilirsiniz ama bakın ne oldu. Gördünüz mü? Ee, arkadaşlar uçuyor da biri bana bir troll yaptı. Ee, arkadaşlar siz siz artık bununla sona giderseniz benimki biraz yanlış. Bu arada arkadaşlar önemli bir şey söyleyeyim. Ee, bunun haritanın yukarılarından gitmeyin yoksa ölürsünüz sonda. Arkadaşlar bizi az önce trolledikleri için biz de bir troll yapacağız. Ama o öyle bildiğimiz trollerden değil. Yani bakın şöyle bir şey. Buraya hem bir sürü harpun koyacağız böyle üst üste. Hem bir sürü minigun. Hem bir sürü balon. Uçması için balon koyuyoruz bu arada arkadaşlar. Ve arkadaşlar bunlarla kalmakla bitmedi. Bunların şimdi de bir sürü tane koyuyoruz arkadaşlar. Bundan arkadaşlar bundan da bir sürü tane koyduğumuzda şimdi evet. Bir kontrol edelim bakalım acaba nasıl ateş ediyormuş. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi hepsi buna bağlandı. Şimdi arkadaşlar hepsini seçleyip bunun dışında hepsinin ankorunu kapatacağım. Bir dakika arkadaşlar böyle olmadı. Şimdi bir dakika arkadaşlar bir hepsini silmemiz lazım ve buraya bir tane bundan koymamız lazım. Ve arkadaşlar altına sileceğimiz bir tane blok koymamız lazım. Heh, bakın şimdi arkadaşlar aklıma bir şey geldi. Şimdi biz bunu sileceğiz arkadaşlar, tamam mı? Ve ankoru kapalı bir jet yapacağız ve bunu da size gizli yeri göstereceğim. Yani çok kişi biliyordur büyük bir ihtimalle ama yani illa jet yapmak zorunda değilsiniz. Hani bu oyunda ilk baştaki gemi yapıyorsunuz ya, dünyanın en kötü gemisini, yani onunla da yapabilirsiniz. Şimdi hepsinin ankorunu kapattık arkadaşlar. Sonra bunu buradan sildiğimizde evet düştü. Sonra gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle gidebiliyoruz. Hem de başlatmayla. Evet. Mesela ben burada ankorunu kapatsam ne olur görür müsünüz? Bakın şimdi. Bak, bakın kalmadı. Neden? Normalde kalması lazımdı ama neyse. Hah, oğlum arkadaşlar yanlışlıkla atladım. Heh, arkadaşlar son dakika ölmedim diyecektim de internetim birazcık kötü olduğu için öldüm arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Neyse arkadaşlar onu bir daha yapabilir, yapalım hemen.
Yani işte yani normal gemi. Şimdi siz zaten yeri bilmeyenler için büyük bir ihtimalle hala anlamamıştır. Hemen arkadaşlar size göstereceğim. Bakın bunu buraya koyun. Ben az önce bir tane bug oldu. Arkadaşlar o, o yüzden olmadı. Şimdi bakın. Buna oturun. Ee, tornavidalı olan, yalnız tornavida da lazım. Sonra bunu açın ve böylece gidebiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi işte illa yukarıdan gitmek zorunda değilseniz. Şimdi bakın bu böyle kalsın çünkü birazdan deneyeceğimiz şey buna yardımcı olacak. Şimdi bakın tam şuradayken, evet arkadaşlar pardon böyle. Evet arkadaşlar burada durdurun, jeti kapa kapatın ve böylece atlayın. Evet arkadaşlar şimdi burası çok normal bir şelale gibi değil mi? Ama aslında bu yandan gittiğinizde boom. Şimdi ya abi burası nasıl açılacak diye biliyorsunuz. Bakın şunu tekrarlayın. Benim yaptığım şeyle sarı. Bakın sarı kırmızı. Bakın sarı kırmızı pembe. Bakın sarı kırmızı pembe mavi. Arkadaşlar yanlış oldu galiba. Yok arkadaşlar he doğruymuş. Ve arkadaşlar şuradaki yeşile baktığınız, bastığınızda gördüğünüz gibi açılıyor. E abi buradan ne yapacağız şimdi? Bu bize ne verecek diye soranlar. Bakın bunun üstüne giderseniz veriyor ama bana vermedi çünkü ben aldım. Neyse arkadaşlar hemen şöyle bir reset çekelim. Neyse arkadaşlar videomuz burada bitmiştir. Bay bay.